3070 metre ile Batı Torosların en yüksek zirvesi Kızlar Sivrisi. Bugün bu dağa tırmanmak yalnızca yüksekliğe değil, milyonlarca yıllık bir hikayeye dokunmak gibi. Bir zamanlar Tetis Denizi'nin tabanını oluşturan Toroslar, Afrika ve Arap levhasının Anadolu sıkıştırması ile 8 milyon sene önce yükselmeye başladı. Günümüzde sediri ve ardıcıyla, yayla ve yörükleriyle Anadolu kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Gün bayağı aydınlandı. Saat sabah 5.30'da yürüyüşe başladım. Güzel gidiyoruz ama küçük bir düzlükten sonra bayağı bir tırmanmaya başladım. Artık tırmanış başladı. Güneş doğdu. Uzaklardan rüzgarla birlikte kekliklerin sesleri geliyor. Sırttaki patikadan yükseliyorum. Yaklaşık 2550 metre rakımdayım. Bir 500 metre kadar daha rakım çıkmam gerekiyor. Buradaki patika çok güzel. Birer adımlık birer adımlık.
Güneş doğdu fakat sırtın diğer tarafında olduğu için şimdilik beni rahatsız etmiyor. Ara ara rüzgar şiddetleniyor.
27 Ağustos'ta akşam 20 gibi hava kararmaya yakın 2000 metredeki dağ evine ulaştım. Hemen dağ evine yerleşip sabah erken yapacağım yürüyüş için çantamı hazırladım. Akabinde dinlenmeye çekildim. Sabah 4.30 gibi uyandım. Hazırlanmam 1 saate yakın sürdü. 5.30'da yürüyüşe başladım. 2000 metre civarı 1950 metreden başlayan yürüyüşümde şu anda yaklaşık 3050 metredeyim. Ve zirve göründü. Çok az kaldı. Son 5 metre. Ve zirvedeyim. Şanlı bayrağımız zirvede dalgalanıyor. Solo başlayan tırmanışım Rus arkadaşımla birlikte iki kişilik bir maceraya dönüştü. Beraber iniş yapıyoruz. Okey.